Herkese merhaba arkadaşlar. Ben BAROLİBOR kanalından BAROLİBOR. Yani Baro. Bugün Nun Massacre oynuyoruz. Ee, çok gizemli bir olayı çözüp e, evdeki rahibeyi e, kovup yakmaya çalışacağız. <laughs> Nasıl korksun diye. Hayır oğlum. Oyunun şeyi bir jump scare yok bu arada. Kamerayı yukarı. Ha, kamera şeyde kaldı değil mi? Ha. Oğlum ışık olunca da hiç görünmüyor. Hayır hayır. Değil, değil ya. Burası değildi. Heh, lighter'ımızı aldık. Bu. Evet. <clears throat> Tamam, buradan kapıya gidiyoruz. Şey alıyoruz. Buradan aldık. Gerildim amına koyayım ya. Çözünürlüğü, çözünürlüğü maksimumda şu anda. Aynen maksimumda şu anda. Radar neredeydi ya? Vallahi gerildim gene. Amını sikeyim gene gerildim. Yemin ediyorum gene gerildim ya. Allah kahretsin sizi ya. Buradan çıkmıyor muyduk oğlum biz? Vent'e girmemiz lazım değil miydi bizim? Ananı sikeyim ses yaptık. Ya gerildim, Allah kahretsin sizi ya.
Ay ay hay hay. Ay dibimizden geçmiş. Dibimizden geçmiş. Oh shit. Tüylerim diken diken oldu. Dibimizde ya. Dibimizde, Allah kahretsin. Az siktir git. Parkurlu vente gireceğim de giremedim ki. Şu an gitmiyor dibimizde. Bir çıksak var ya. Bir çıksak ağzımıza sıçar şu anda. Abi lockpick neredeydi? <clears throat> Neredeydi? İlk. Bu da gitmiyor ki şu anda buradan. Ay nasıl geziyor var ya. Çık bakayım ne olacak mı? Ha ha ha. Ha ha çıkarım aynen. Bir kere oynarım. Bir kere oynarım. Ölürsem siktirip giderim bu arada. Haberiniz olsun yani. Onu söyleyeyim de. Aldığın yerde. İstiyor. Vallahi istiyor ya. Lockpick'i geç. Ananı sikeyim, ses yaptım. Kaç. Korkuyorum. Çok ses yapınca öyle bir geliyor ki. Kapıyı açacağım. Kapıyı mı açacağım? Hangi kapıyı açacağım ya? Hangi kapıyı açacağım? <gasps> Ananı sikerim orospu çocuğu. Öldük ki. Öldük ki. Öldük ki. Dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Chat düştü. Her şey düştü. Amına koyduğumun yerinde dur. Öldük ki. Öldük ki. Şu an oynayamıyorum ki. Öldük ki. Öldük ki. Dikkat edin kendinize. Ananı siktimin çocuğu. Ne? Hayır ya. Hayır ya. Buradan çıkacak ama.
Az önce altı yüzlü yok ya. Oğlum o vente girdiğimiz oda neredeydi ya? Ha? Rev? Vente girdiğimiz oda neredeydi? Bir yerden ses geliyor. Ne sesi geliyor? Parkurlu venti bul. Evet de. E, lockpick'le mi geçiyorduk biz orayı? Lockpick'le mi geçiyorduk? Aa, vent varmış burada. otuz bir. Burada çıkınca çok kötü oluyor ya. Ananı sikeyim, geliyor. Siktim çocuğu, Ersin kaç. Geliyor. Geliyor. Bir yerden çıkacak. Burası değil. Ne olur gitme. Ezan da okunuyor. Burası tamam. Yavaş yavaş kendimi yayıyorum. üç buçuk kişinin yayınına gittim. Tanıttım. Bayağı şaşırdılar. <laughs> üç buçuk kişi nasıl oluyor lan? Burada bizi sıkıştırırsa çok kötüyüz bu arada. Nereye geldik ya? Hayır oğlum, burası değil ya işte ya. Burası değil. Burası da değil.
Burası el aldığımız yer. Burası hiç değil. Buradan lockpick açsam ananı siktim. Gelecek. Gelecek. Gelecek, tüylerim var ya nasıl kalkıyor biliyor musun her seste? Siz bana bunu yaptırdınız ya. Oynamayacağım ya. Cidden oynamak istemiyorum. İstemiyorum. Geriliyorum. Bana bu kadar korkunç oyun oynatmayın. Gene aynı yere geldik. Burada da sıkışıp kalacağız. Oğlum radarı elime almak zorundayım. <clears throat> Oğlum ben e, sonrasında korkmuyorum. Anlık çok korkuyorum şu anda. Abi biz lock'u aldık da buradan nereden çık? <gasps> Şu ses beni o kadar geriyor ki. Çıkvent'ten yukarıdaki odalara. Oğlum bulamadım ki onu. Bulamadım ki. Yiğit hoş geldin. Cringe mi oldun? Ne alakalı? <laughs> Bilmiyorum, olabilir. Hangi oda olduğunu o kadar unuttum ki. O ses ne abi? Sesler ne abi? Gerdiniz beni ya. Geliyor. Geliyor. Ananın. Önümüze çıkma. Chat'i bir okuyayım ya.
Vent'e gir. Hissettim oğlum şey e, ekran karıncalanınca da yakında olduğunu anlıyorsun. Nasıl topukladım? E, Rev şeyin nerede olduğunu bana söylemen lazım ya bir şekilde. Odaları gez, parkurlu odayı bul. Tamam. Ananın amı ses yapma göt. Yukarıdaydı galiba o ya. Haydi. Burada değil. Tamam Deniz'cim, iyi geceler. Parkurlu oda neredeydi ki? Amına koyduğumun parkurlu odası. Burası ilk odalar. Sanki. Değil mi? İlk yerler buralar. Ne var ya ya. Yoruldum ya. Kanlı bir yere çıkıyorduk. Ha? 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 Oranın yukarı olabilir. Dur bakayım. Ha! Kaç. Vent'ten gelecekti. Vallahi billahi Vent'ten gelecekti. Dur bakayım. Peki chat. Korkanın korkanın çocuğu olur. Ee, ustam oynayınca korkuyorum ben. İzlesem o kadar o kadar korkmam da. Oynayınca korkuyorum abi. Ulan lockpick'i de boşa kullandık. Allah kahretsin. Lockpick de boşa gitti. Harbiden deminden şimdiye geldim. Ne değişti amına koyayım ya. Allah'ım cringe mi? Bulamıyorum ya. Rev Allah Allah. Bulamıyorum yani.
<gasps> Mına sikem mana koyam. Sus. Aha girdik gene Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana haydi. Mesnevi'den ders al- Aa yanımdan geçebiliyoruz bir piçin. Yanından geçtim. Oğlum siktim ki seni. Siktim ki seni. Gel amına koyayım. Ee, gel. Ne oldu? Ne oldu gel. Gel gel gel. Yarrağımın kafası gel. Ee, ne oldu? Harbiden selamun aleyküm dedim ve kaçtım yani. Ya ne cızır cızır ya. Gel ya gel. Ee, e, koşunca hiçbir şey olmuyor. E koşunca hiçbir şey olmuyor. A hayır ya. Evet. Koşunca hiçbir şey yapmıyor. Saat kaç olmuş amına koyayım. Çocuk hoş geldin. Ee, ya oğlum ben bundan korkmalık ya da bir hikayesi olduğu için oynamıyorum bunu. İlk, ilk zaman korktuk. Okey tamam. Vallahi unuttum ben. Yemin ediyorum unuttum amına koyayım. Bir şey diyeyim mi? Speedrun'ı koydum yalnız. Gerizekalı alsana. <clears throat> Buradan değil. Bak adam gibi yapacağım. Hazır mısınız? Şimdi nereye gidiyorduk? Bizim elektriği almamız lazım değil mi? Sus amına kodum karısı. Ee, lockpick almadım. Lockpick almadım. Siktir et lockpick'i. Biz kendimiz buluruz.
Baba baba oynuyor. Baba oynuyor. Baba oynuyor. Dur ben bulacağım şimdi orayı. E baba oynadı. Ne yapıyorsun amına kodumun? Şimdi şimdi. Şimdi. Ne bulmamız lazımdı? Amına koyayım baba oynadı yalnız. Tornavida mı? Tornavida neredeydi ki kim bilir. Vent'e giriyordu değil mi tekrardan? Vent'e giriyordu o, Vent'e. Aa. Buradan buradan hiç değil. <clears throat> Hadi çık burada bir karşımıza da bizim götümüzü sik hadi. Buradan hiç değil. Karşımıza çıkacak, hazır olun. Çıkmadı. Geçti gitti lan. Yok yok, tornavidayı şeyden bulacaktık biz. Ee, kapıdan geçeceğiz. Şeyden geçeceğiz. Heh. Ha ha ha. Okey. Ee, lockpick var burada. Hangi kapıyı açıyordu? Amına koyduğumun yerinde. Yanlışı açmadım umarım. Yanlışı açtım. Anana avradını sikeyim götten. Yanlışı açtım. Yanlışı açtım ya. Ne haber? <laughs> Ha, delireceğim. Harbiden bir sikim yapmıyor. Gel gel.
Stamina bitse de bir şey olmuyor ya. Delireceğim, hiçbir şey yapmıyor. Bütün kapılara bas amına koyayım. Ne haber lan? Ha amcık. <laughs> Ay. Yalnız bir bağırırsa şu anda. Ne haber lan? <laughs> Gerek yok ki oğlum bu oyunu oynamamıza amına koyayım. Korkmuyoruz etmiyoruz. Bitirmemize de gerek yok şu anda. Ya ittim harbiden. Neredesin? Az oynayayım mı onunla? Ya siktir git orospunun evladı. Neye bağırıyorsun? Al. Ha korktuğumu düşünüyor amına koyayım. Ya bağır bağır. E gel. E gel. Abla sakin ol tamam, bir şey yapmadım ya. <laughs> Delireceğim delireceğim. Ee, neredeydi o şey? <laughs> Böyle de sikeriz yani, anladın mı? Affım da olmaz. Aa benim lockpick almam lazım değil mi? Lockpick'imizi de şuradan alalım da. Hangi kapıyı açıyordu? Onu bir söylesenize. Orada. Aldım aldım. <clears throat> Hangi e, kapıyı açıyordu? Onu bana bir söyleyin. Harbiden yine yanlış kapıyı açarsam oyun bitti bu arada yani. Ortadaki. Aga biraz daha spesifik verir misin lütfen? Alttaki kapı. <laughs> Oğlum söyledi de anlamadım da. Hammer'ı al. Oradan Hammer'la karnın kafasına vur. Ala gala gala. Ee, burada çıkarsa yarrağı yedik bu arada da. Kafasına vurup bayıltayım mı? Aa çıkacak buradan bir yerden. Çıkmadı gitti. Bak şimdi ortadaki kapıyı aç, sonra de ki otuz birde. E biz gene şeye geldik amına koyayım.
Oğlum o kadar korktuğum bir oyunu ben nasıl bu kadar rahat oynayabiliyorum? Şu vent maplerini çözemedim sadece. Sıkıntı orada. Çözdüm. Tamam. Ee, evet, masadayız agalar. Ortadaki kapı şu, şudur umarım. Hadi bakalım. Ee, buraya lock denmiyor. Ee, buradan çıktık. Gene yanlış kapı. Gene yanlış kapı. Ananı avradını sikeyim. Gene yanlış kapı. Amına koydum. Nerede bizim birader ya? Gel bakayım. Dur bakayım biraz onunla daşşak geçeyim ben. Gel bakayım. Neredesin lan? He? Şikkoli. Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel Johnny May dom dom kurşunu. Mua. Gel gel gümüle gel. Selam.